Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özge Kurt. HTML5 ile web tasarımı dersimizin devam videolarından biri olan tablolar yani tables'ları işleyeceğiz. Bu konu biraz böyle karmaşık bir konu. Aslında çok karmaşık değil ancak etiketler birbirini andırıyor. Satır ve sütunları iyi ayırt etmek gerekiyor. Bunların üstesinden gelirsek rahatlıkla tablolarımızı yani table'larımızı oluşturabiliriz. Ki table'larda HTML'de önem arz eden bir konudur. Çünkü sitelerde çokça kez kullanılır. İsterseniz şimdi editörümüzde kodlamaya geçelim. Kodlamamıza geçmeden önce öğrenmek açısından şunu bir yana alalım. Şöyle şu şekilde bir tablo oluşturmaya çalışalım. Öncelikle şuradaki her biri bizim birer satırımızdır. Üstten aşağıya doğru sütunlarımızdır ve ilk satır ve ilk satırda olan kısım ise bizim aslında başlıklarımızdır. Örneğin hasta adı, rahatsızlığı, verilen ilaç aslında tüm hastalar, rahatsızlıklar ve ilaçlar için birer başlık niteliği taşımaktadır. Bunları iyi ayırt edelim. Kod kısmımıza geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle ben bir tablo oluşturmak istiyorsam bunu table etiketiyle belirtmem gerekmektedir. Çünkü tarayıcım satır satır okuyor. Table etiketini gördüğü zaman bu etiketler arasında yazan yazılar olsun, etiketler olsun, resim vesaire her şeyin birer tabloda eleman olduğunu bilmeli. Şimdi öncelikle satır satır olacak şekilde başlayalım. İlk satırımızı yazalım. Satır elemanlarımızı tr etiketiyle yazıyoruz arkadaşlar. Tr etiketi. Bunu yazdığımız zaman şu açma kapaması ile beraber tr etiketimizi yazdığımız zaman ilk satırı oluşturmuş oluyoruz. Tabii şimdi sıra geliyor. 3 tane sütunumuz var. Bu 3 sütunu belirtmeye geliyor. Ancak bizim ilk satırımızda şöyle bir önem ve değişik, yani diğer satırlara göre ekstrem bir durumumuz var. İlk satırımız bizim başlık satırımız olduğu için bu ilk satırın her bir sütununun elemanına th etiketiyle belirtiyoruz. Bunun içerisine yazdığım şurada mesela ilk başlığım benimle hasta adı. O zaman öncelikle hasta adı yazıyorum.
Daha sonra yine bir TH etiketi oluşturuyorum. Ki zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. TR etiketinin açılımı table row. Row zaten satır demek. TH etiketinin açılımı ise table header, yani tablo başlığı. İkinci olan sütunuma geldim. Rahatsızlığı yazıyor. Direkt bunu da yazıyorum. Rahatsızlığı. Ve yine kapattım. Daha sonrasında üçüncü sütunuma geçiyorum. Yine bir başlık olduğu için TH diyorum. Verilen ilaç. Daha sonrasında etiketimi kapatıyorum. Şu an aslında bakacak olursak arkadaşlar ilk satırım burası. Öyle değil mi? Şu an hala ilk satırdayım. Birinci sütunumu yazdım. Hasta adı TH ile. Burası önemli bir nokta. İkinci sütunuma geçti. Rahatsızlığı yazdı, kapattı. Bir sonraki sütunu oluşturuyor. TH olarak TH etiketiyle, yani header bir başlık olduğu için verilen ilaç olarak yazdık. Şimdi benim ilk satırla işim bitti arkadaşlar. İkinci satıra geçmem lazım. Bunun için ne yapıyorum? Nasılsa ki ilk satırı TR etiketiyle oluşturduysam kapattığım an bu etiket, bu satır biter. İkinci satırımı da ilk satırın bitiminden sonra yeni bir TR etiketi oluşturuyorum. Çünkü yeni bir satırdayım. Öyle değil mi? İlk satırım bitti. İlk satırımın içerisinde neler var? 3 tane TH, yani table header, yani tablo başlıklarım mevcut. İkinci satırıma geçtim. İkinci satırımda da sütunlarımı birebir Özge'yi, sinüziti ve X'i yazmam gerekiyor. Ancak şöyle bir ayrım var. Sütunlarımı TD ile yazıyorum. Neden TD ile yazıyorum? Çünkü bundan sonraki de tüm satırların sütunları için TD kullanacağım. Çünkü bunlar klasik sütun oluşturmak için kullandığım etiketimdir. Burada bir ayrıcalık var. Onun sebebini de az önce söyledim. Başlık oldukları için ilk satıra has, ilk satıra özel TH yani table header etiketini kullanırım. Ancak ondan sonraki satırlarda satırımı oluşturup sütunlarımı TD ile belirtirim. İkinci satırımı oluşturdum. İlk sütunumda ne yazıyor arkadaşlar? Özge yazıyor. O zaman Özge'yi yazalım. Geldik ikinci, şöyle yapalım. Geldik ikinci sütunuma. Hala ikinci satırın içerisindeyim. Onun etkisi alanındayım. Etkin olduğu kısımdayım. İkinci sütunuma geldim. Sütun için TD oluşturuyorum. Sinüzit, pardon.
Sinüzit yazıyorum arkadaşlar ve TD etiketimi kapattım. Klasik sütun oluşturmak için kullandığım etiket TD etiketi, onu da kullanmış bulunmaktayım. Geldim 3. sütunla, hala ikinci satırımdayım arkadaşlar. İkinci satırımın 3. sütununu oluşturuyorum. TD yazdım. Ne yazıyor? Sadece X yazıyor. Daha sonrasında TD etiketimi kapatmış bulunmaktayım. Bu sayede ikinci satırımla da işim bitti arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Geldik. Şöyle yapalım. Geldik üçüncü satırımıza. Üçüncü satırımızı yazıyoruz. Üçüncü satırımı da oluşturdum. Şu an genel bir bakarsak birinci satırım, ikinci satırım, aynı şekilde üçüncü satırım bulunuyor. Geldim. İlk sütunumu oluşturmam gerekiyor. Klasik tüm sütunlarımı nasıl oluşturuyordum? TD etiketiyle oluşturuyorum. Ne yazıyor? Beyza yazıyor. TD etiketini kapattım arkadaşlar. İkinci sütunuma geçeceğim. Yine klasik TD etiketiyle oluşturdum. Grip, büyük yazalım, hepsini büyük yazdık. Grip yazıyor. Daha sonrasında TD etiketimi kapatırım. Sonrasında ise arkadaşlar üçüncü sütunum olan, üçüncü satırdaki, hala onun etkisindeyim. Üçüncü sütunum olan Y yazıyorum. TD oluşturdum. Y yazdı. Geldim TD'yi kapattım. Şimdi kaydettim. Evet arkadaşlar, şu an aslında buradaki tabloyu elde etmem lazım. Genel bir toparlamamız gerekirse bu kısımda şu şekilde bahsedebiliriz. Bir tablo oluşturmak istiyorsam öncelikle table etiketlerinin içerisinde olması lazım. Tüm satırlarım, sütunlarım, başlıklarım, yazılarım hepsinin table etiketi içerisinde olması lazım. Çünkü bir tablo oluşturuyorum. Tarayıcım satır satır okuyor. İlk başta table'ı gördüğü zaman bitiş etiketine kadar tüm bunların hepsini tabloya işleyecektir. Daha sonrasında tr etiketleriyle hepsinin kendi alanı var, yani kendi etkin olduğu alanlar var. Tr etiketleriyle satırlarımı oluşturuyorum. Mesela burada genel olarak baktığım zaman 1 tr, 2 tr, 3 tr. 3 tane tr etiketi var. Bu da şu demek, 3 satırlı bir tablom var demektir arkadaşlar. Daha sonrasında başlığa has olarak, yani başlığa özel olarak header'larımı yani başlıklarımı TH etiketiyle oluştururum. Yani başlık sütunlarımı artık satırları oluşturduktan sonra sütun bazlı düşünmem gerekiyor. Sütun bazlı düşündüğüm zaman ise başlık sütunlarımı TH ile oluştururum. Neden? Table header demek olduğu için. İlk başlık sütunum ne? Hasta adı yazdım. İkinci başlık sütunum ne? Rahatsızlığı yazdım. Üçüncü başlık sütunu ne? Verilen ilaç, onu da yazdım. Daha sonrasında bu satırla işim bitti. Geldim ikinci satırıma. Bunun için ikinci bir satır oluşturdum. Yine içerisinde onun etkin alanı var. Bundan sonraki header değil artık. Çünkü header en baştaki satırda bulunur. Bundan sonraki tüm sütunlar normal sütun niteliği taşıdığından dolayı tüm sütunları TD etiketiyle oluştururum. Ona göre de içeriklerini doldururuz. İlk sütunuma bakıyorum. Özge yazıyor. TD yazdım. Özge. İkinci sütunuma baktım. Sinüzit yazıyor. TD ile sinüzit yazdım. Üçüncü sütunumda X yazıyor. Aynı şekilde TD X yazdım. Bu şekilde de üçüncü satırımda da aynı şekilde yapmış oldum arkadaşlar. İsterseniz Ctrl S'le bir kaydedelim. Tarayıcıda nasıl görünüyor onu inceleyelim arkadaşlar. Şurada tablolar açtığımız zaman evet. Şimdi burada istenmeyen bir durum oldu. Bunu da görmenizi istedim. Neden? Tamam olmuş. Mesela hasta adı header olduğu için gördüğünüz gibi eğer ben bunu TD'lerle yazsaydım başlık olduğu kalınlığından belli olmayacaktı arkadaşlar. TH yaptığım için table header olarak algılıyor ve bu sayede de onları daha kalın yazmış. Evet, bakıyorum hasta adı, hasta adı, rahatsızlığı, verilen ilaç doğru. Özge sinüzit X, Beyza grip Y, hepsi aslında yerli yerinde. Yani istediğim şekilde bir durum oluşmuş ama istediğim görüntü oluşmamış. Çünkü neden? Biz tabloda bir kenarlık bekleriz. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu olmadığı için de eksik kalmış. Peki bunu nasıl tanımlarım ben? Şu şekilde tanımlarım arkadaşlar. Tabii ki de attribute'la tanımlayacağım. Yani bir özellik eklemem lazım. Kenar özelliği eklemem lazım. Bunu da nereye ekliyorum? Tahmin edebileceğiniz üzere table etiketini ekliyorum. Çünkü zaten tabloyu burada tanımlıyorum ben. O zaman ben buraya bir attribute eklerim. O attribute'um da border, yani kenarlık attribute'u olur. Ona da kenarlığın kalınlığını atarım. Atıyorum 1 olsun. En küçüğü olsun. Kaydettim. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar Border'ım 1 olacak şekilde bir tablo oldu. Verilerim zaten doğruydu ama bir tablo görünümüne de ulaştım. Ben istersen bu border'ı arttırabilirim. Atıyorum 5 dersem kalınlığı 5 olacak. Daha kalın oldu. Ama 2'de 2 olsun. 2 de kalabilir. 2 olduğu zaman yani bir kalınlık vermiş oldum. Border attribute sayesinde de aslında ben buraya bir çerçeve atamış oldum arkadaşlar. Peki biz nasıl resimlere işte ya da herhangi bir şeylere boyut atayabiliyorsak bunu atayabilir miyiz? Atarız. Peki neden gerek var mı diye düşünürseniz şu yüzden gerek olabilir arkadaşlar. Tamam, ben bu tabloyu oluşturdum ama sistemde belki daha büyük bir yer kaplasın istiyorum. Daha böyle belirgin olsun istiyorsam o zaman benim buna bir genişlik ve yükseklik attribute'u atamam olağandır. O zaman yine table, tabloyu burada tanımladığım için tablonun özelliklerini yani attribute'larını tablo etiketinin içerisinde tanımlayabilirim arkadaşlar. Table attribute'larına mesela yükseklik ekleyelim. Yüksekliği kaç olsun? Atıyorum 200 olsun. Değiştirebiliriz eğer çok uymazsa, hoş durmazsa. Genişliği ne olsun? Genişliği de örneğin 500 olsun arkadaşlar. Kaydedelim. Çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi daha geniş, yani ben bunu daha da değiştirebilirim. Daha büyük boyutlarda bir tablo elde etmiş oldum arkadaşlar. Genel olarak tablo yapısını anladığınızı düşünüyorum. Ancak tablo önemsediğim bir konu, önemli bir konu. O yüzden bir sonraki videoda biraz daha detaya gireceğim. Yani bu satırlar, birleştirmeler de olabilir. Mesela atıyorum Özge ve Beyza aynı rahatsızlığa sahip olabilir. O yüzden bu ikisini de ayrı ayrı yazmak istemeyebilirim. Bu sütunları birleştirmek isteyebilirim ya da satır bazında birleştirmek isteyebilirim. Bu detaylara gireceğim. Yine aynı örnek içerisinde bu detaylara gireceğim. Daha sonrasında ufak bir uygulama yapabiliriz. İlla bizim bu TH dediğimiz alanlarda yazı yazmak zorunda değiliz. Örneğin ben belki buraya bir resim eklemek istiyorum. Ya da herhangi başka bir şey eklemek istiyorum. Bunları da yapacağız. Biraz tabloda detaya gireceğiz. Bu video biraz daha tabloyu anlama, öğrenme giriş kısmıydı. O yüzden bir sonraki videoda tabloların devamı olacak. O videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.